Evet, Tanrı'nın egemenliği yaklaştı. Bunu söyleyecek olanlar kimler? Hizmetçiler. Gördünüz mü? Kime söyleyecekler? İman etmeye hazır olmuş olan insanlara. İşte seçilmiş olan bunlar. Yani ürün de işte bu iman etmeye uygun olan insanlar. İman etmeye uygun olan insanlar ne yapmış oluyorlar? Evet. Ve o yani gittikleri her yerde, her yerde insanlara bunları duyurmuş oluyorlar. Evet. Ve e, bir de yer daha okumak istiyorum size. Markos on altı, on beş, yirmi. Evet, Mark kitabından on altı, on beş, yirmi. İsa hizmet edecek olan insanları her şekliyle donattı arkadaşlar. Her şekliyle. Yani her şekliyle donattı ki bu insanlar yani gittikleri zaman, gittikleri yerde ne yapmasınlar? Yani böyle şaşıp kalmasınlar. Evet, burada İsa devam edelim. Önce sonra da o şeyi okuyacağız. on altıyı okuyacağız arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Diyor ki e, benim buyurduğum şudur. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. Hiç kimse de insanın dostları uğruna canını vermesinden daha büyük bir sevgi yoktur. Size buyurduklarımı yaparsanız benim dostlarım olursunuz. Artık size kul demiyorum çünkü kul efendisinin ne yaptığını bilmez. Size dost dedim çünkü babamdan bütün işittiklerimi size bildirdim. Evet, bakın burada İsa ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki eğer ben diyor efendi olsaydım siz de diyor benim becerilerimi yapamazdınız. O yüzden ben sizin başınızda efendi olurdum. Yani siz benim yaptıklarımı yapın. Ama diyor ben size yaptığım her şeyi öğretiyorum, gösteriyorum ve bu konuda yetki veriyorum ki sizle aynıyız biz. Yani benim diyor yaptığım her şeyi siz de yapabilirsiniz artık diyor. Ve o yüzden de Mark e, kitabının, Markos kitabının on altıncı bölümünün on beşinci ayetinden yirminci ayetine kadar olan kısmı ben size şimdi okuyorum. İsa onlara şöyle buyurdu. Dünyanın her yanına gidin. Kime diyor? Hizmetçilere diyor. Bakın. Dünyanın her yanına gidin. Bütün müjdeyi, bütün e, yaratılışa duyurun. İman edip vaftiz olan kurtulacak. Şu vaftiz olup olmak o kadar önemli değil. Efendim ya vaftiz olmasa da olur. Önemli olan aslında iman etmek diyen arkadaşlara sesleniyorum. Ben değil aslında Tanrı sesleniyor. Yani bir insan vaftiz olmadan kurtulmuş olmuyor. O yüzden de önemli olan işte bu arkadaş imanlı. Niye? Diyorum. Vaftiz oldu mu diyorum, böyle yapıyor. Yok ya olmadı. Niye olmadı diyorum. Diyor ki ya vaftiz o kadar önemli değil ki bana ne abi. Önemli olan diyor adamın iman etmesi diyor. Çünkü İsa ne dedi? Önemli olan iman. Ya iman kelimesinin manası ne? Soruyorum bu şahsa. Sence diyor bu iman kelimesinin manası ne?
E diyor ki İsa'yı kabul etmek. Yani peki o zaman başka bir soru doğuyor. İsa'yı kabul etmenin manası ne? E İsa'nın Tanrı olduğunu bilmek. Ya onun Tanrı olduğunu bilmenin manası ne? Onun dediklerini yapmak değil mi? E o zaman İsa ne diyor sana? Beni seven benim sözümü dinler diyor. Şimdi sen İsa'nın vaftiz olman gerekiyor. Hatta kendisinin vaftiz olmaya ihtiyacı olmamasına rağmen biz de olalım diye her yaptığı şeyi önce kendisi yaptı, sonra bize yapın dedi. Aa, yani kendi yapmadığı hiçbir şeyi bize yapın demedi ki. O yüzden de yani önce bu kendisi yaptı bunu. Sonra da dedi ki bak benim yaptığım gibi siz de yapın dedi. E şimdi İsa kendisi vaftiz oluyor. İhtiyaç varmış yani. Ama sen diyorsun ki yok ya vaftiz olmak lazım değil o kadar da. İhtiyaç yok. Önemli olan iman etmiş olması. Hayda. Ya kardeşim sen nasıl İsa'yı seviyorsun? Nasıl iman ettin? İsa sana söylüyor vaftiz ol. Ama sen olmak istemiyorsun. Birileri de çıkıyor. Efendim yok e, su soğuk. Yok efendim bilmem ne zaman gelirsin vaftiz edeceğim. Yok işte şimdi yeni iman etti bunu vaftiz etmek olmaz. Biraz öğrensin, anlasın, başa düşsün bilmem ne. Ulan doğmamış adama bir şey öğretilir mi? He? Çocuk doğmadan anne hamile ama çocuk var orada biliyorsun var. Çocuk var. Okula mı gönderiyorlar? Hayır. Doğuyor çocuk. Doğduktan sonra öğretmeye başlıyorlar. Öğrenmeye başlıyor. Ya önce bir doğ da doğsun adam öğrenmeye başlayacak. Ama korkuyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ki biz şimdi bunu vaftiz ederiz. Ondan sonra kalkar bu da e, vazgeçer, başka şeyler yapar. Sonra bize de derler ki aa bak filanca kilise ya da filanca adam bunu vaftiz etti. Ondan sonra görüyor musun bak e, adam hiç bakmadan etmeden önüne geleni vaftiz ediyor. Evet, önüne geleni İsa vaftiz ediyordu. İsa ve